Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya karşınızdayım. Ve arkadaşlar bugün normalde başka bir video gelecekti. Çünkü ben Brawl Stars'ta bir arkadaşımla Mor Cennet haritası var biliyorsunuz Brawl Stars'ta. Orada VS'ler attık. Garip garip, garip karakterler. Normalde o video gelecekti. Ama orada telefonun çok sıcak olmasından dolayı ben videoyu durdurmuşum ama kaydetmeyi unutmuşum. O yüzden o video gitti ama çok güzel bir videoydu. Onun yerine dedim ne çeksem ne çeksem. Aklıma geldi Zuba'da Battle Pass açılımı çekeyim. Çünkü bir gün sonra şey bitiyor dedim. Battle Pass bitiyor dedim. O yüzden bugün Zuba'da Zoo VIP Battle Pass ne dersiniz artık onun açılımını yapacağız. Hemen ilk önce mağazadan bedava ödülümüzü alalım. Bugün bu sezon etkinlik biletini çok alamadım. Çok kasamadım. Şu an buradan 36 altın geldi. O yüzden bu sezon belki zümrüt kasa bile açmayabilirim. Neyse arkadaşlar, burada ilk başta bir bronz öğe varmış. O bronz öğeden başlayalım. Bakalım ne çıkacak. Sabah kafesine güçlendirme çıktı. Aslında sabah kafesi de güzel bir karakter. Ay, karakter diyorum, öğe. Çünkü sizin ilk başta hızlı olmanızı ve şey yapmanızı sağlıyor. Hızlı bir şekilde eşyalar almanızı sağlıyor. Arkadaşlar ben normalde Larry'i 1174'e kasmıştım. Dedim altın kasayı da alayım. Sonra öyle bir açılım yapayım. Buradaki altın kasayı da alayım demiştim. Larry'i sonra oynayayım dedim. Düştüm, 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 düştüm. 24'e 50 kupa düştüm yani. Bayağı bir fazla kupa düştüm. Neyse şurada Larry'nin gümüş üyesi varmış. Onu alalım. Misket bomba çıktı. Nix'in gümüş üyesi var. Ama bak arkadaşlar, bak şu an bug oldu. Normalde Larry'de öğe varken az önce gördüğünüz kırmızı ünlem vardı ama şimdi yok. Yani Nix'te yok. Bieber'da da yok. Zaten şeyde bir şey yokmuş. Burada da. Tamam, Nix'le Bieber'da işaret yok nedense. Neyse hemen Nix'in öğesini de açalım. Vampir dişi. Yes, vampir dişini geliştirebileceğim. Çok güzel oldu bu. Bakalım. Yine vampir dişi. Çok güzel.
O zaman ben ilk önce şu vampir dişini geliştireyim. Yok ya da bazenleri şey görevi çıkıyor arkadaşlar. Bir öğe yükselt görevi çıkıyor. O yüzden ona saklayacağım. Şimdilik geliştirmeyeyim. Etkinliği alayım hemen ben. Buradan ödüller varmış. Bak mesela şu an 200 tane geldi. 8000 olduk. Olduk dediğim şey olamadık. Tamam şimdi olduk ama. Buradan da 10 tane geliyormuş. Hemen bunu da alalım. Şimdi arkadaşlar şu iki ücretsiz kutuyu açayım. Ücretsiz kutudan herhalde arkadaşlar karakter gelme ihtimali yok. Çünkü ben hiç öyle bir şeyle karşılaşmadım. Hatta YouTube'da da görmedim. Ücretsiz kutudan karakter çıkma ihtimali herhalde hiç yok. Şurada arkadaşlar iki altın kasa kastım. Şuradan arkadaşlar iki altın kasa kastım. Az önce kutu açmak için bastım. O yüzden biraz zaman kaybetmiş olabilirim. Şu an iki altın kasa kastım. Bir de şurada ödüllerimiz var bayağı bir. 777'ye kadar kasmışım. Ben istiyordum şu yeni duyguya kadar geleyim. Ama ben hesapladım. Bütün görevleri de yapsam yani 940 falan oluyor. Yine 9 şeyli sayıyla geçemiyorum. O yüzden ben dedim o zaman açılımı çekeyim ben diye. Mesela ben bu altın kasayı sona bırakmak istesem bu ilk önce bunları açamıyor muyum ya? Neyse o zaman arkadaşlar altın ayak kutumuzu açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Dalga mı geçiyorsun? Hiçbir şey çıkmadı mı? Etkinlik biletini alalım hemen arkadaşlar. Duka 5 güçlendirme geldi. 50 altın alalım buradan. Duka yine 5 güçlendirme geldi. Yine etkinlik bileti geldi. 3 elmas. Elmaslar güzel. 30 altın. Yine etkinlik bileti geldi. Yine 50 altın. 3 elmas. 2 fiş. Bibra geldi bu sefer. Etkinlik bileti. Lan ne ara bitti ya? 30 altın. Etkinlik bileti. 60 altın. 2 fiş. Arkadaşlar ben altın kasayı yanlışlıkla iki kere basmışım, o yüzden hızlı açtım. Ben biraz daha yavaş açsaydım belki çıkardı. Aa, aslında bunun görünüşü böyleymiş. Hiç açmayınca hepsini video sakladım.
Of ya, altın öğe yine çıkmadı. Artık bir süper öğe istiyorum ben. Arkadaşlar ben Brawl Hasan'ın klanına katıldım çünkü burada çok şey istekleri oluyor. Kutu istekleri oluyor. Oradan da bayağı bir para kasıyorum. Şimdi altın kasayı açalım arkadaşlar. Ya şu Larry'nin 1770'e çıkıp sonra düşmesini görmek istemiyorum. Şunları hayır diyelim. Sonra videodan sonra belki oynarız. Hatta birazdan belki oynarız. Altın kasayla başlıyorum. Hadi bakalım. Zaten iki tane altın kasa var. Altın kasayla başlıyorum ya. Hadi bakalım. Bastım. Zaten altın kasadan hiçbir şey vermezsin değil mi sen? Hiçbir şey vermez. %100 vermeyecek ama. Hadi bir şansımızı deneyelim. Yine vermedi. Bak dedim %100 vermeyecek diye. Ben demiştim ben %100 vermeyecek diye. Gülümse bunu hak ettin. Kaç istiyorsun? Ya 1200 istiyorsun. Şans yeni karakter diyorsun ama benim yine 1200'üm yok. Şey kasmak çok zor. O zaman arkadaş davetinde hata oluştuysa ben şu geliştirmelerimi yapayım. Luka. Ve arkadaşlar ben bu sefer büyük takımlar ekipte böyle gruplu bir maç yapmak istiyorum. Bakalım. Ben dediğim gibi öyle yükseltmeye saklıyorum vampir dişini. Ben Larry girdim çünkü <laughs> biliyorsunuz 10 level tek Larry'm var. Bakalım takım arkadaşları olarak kimler gelecek. Molly geldi, Finn geldi, Oli geldi ama Oli'nin leveli çok az, 5 level, o yüzden sıkıntı olacak. Onu bana salın, en yüksek level benim, tamam mı la? Ha bir de yanda silah da yok mübarek. Bak. Aa, bomba düştü. Hayır ya, ben böyle işi. Yani zaten mızrak düşseydi alabilirdim sadece. Çünkü öbürlerinin Nix biliyorsunuz hızlı almadı usta. Ya internet ya yeter ya. Bir videoda da şey almasın. Lan? Nasıl uçtum ben? Ha. Yere seren bombası var. Öldü, öldü. Sen bir git. Uzaklaştı.
Gelmiyorum, gelmiyorum, gelmiyorum. <laughs> Geliyorum, geliyorum, geliyorum demiştim az önce içimden. Duymamış olabilirsiniz. Wow, gel. Oo, ne hasar verdim. Lan iki canım gitti. Tamam, o Molly'yi öldürün. Helal. Şeli bende, Şeli bende. Wow, wow, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Takımca acayip iyiyiz şu an. Hayır, ben o kalkanı alamadım da. Olmadı bu. Hadi gelin Skippy'ye de alalım. Ben çok kötü oynuyorum. Ben neden bu kadar kötüyüm şu an? Ya da ben iyi mi oynuyorum haberim yok. 0 killim. Ama şu an bizim takım beni taşıyor yalnız ha. Benim onları taşımam lazım, onlar beni taşıyor. Helal lan size. Bu kadar iyi oynaması beklemezdim. Yani gerçeği söyleyeyim. Neyse herhalde bu el birinci olacağız. Hayır, şimdi biz 5 kişiyiz, onlar 5 kişi. Mükemmel bir savaş olacak. Sonra da videoyu sonlandırırım. Şu an hala o altın alet kutusuna yanlışlıkla iki kere bastıktan sonra altın alet kutusunun hemen açılmasından sinir oluyorum. Lan? Wow, öldürüyordu lan. Lan abi takımca mükemmel savaştık. Kim kaldı? O zaman o iki kişi herhalde ayrıdır. Ben şuralardan falan gideyim. Ona bakacağım. Duruyor. Takımca. Her zaman takımca savaş derler ya. Molly öldürdü. Abi bir kille win almak. Bir kille win almak arkadaşlar. 24 kupa buradan geldi. 5 kasa almışız. 10 kasaya tamamlamışız. Neyse. Bence güzel bir video oldu. Videonun sonundaki maçta takım beni taşıdı ve mükemmel bir şekilde kazandık. Tabii ben de onlara yardım ettim. Hiç yardım etmemezlik yapmadım. Arkadaşlar şu an internet mi gidiyor? Ne oldu? Oyunda sıkıntı var. Oyunda bug oldu ya. Bu video çok buglarla dolu. Ya ne oluyor? Arkadaşlar bu bug mı? Bir oyuna çıkıp gireceğim arkadaşlar ben.
Bunu toplayamıyor. Bir ben oyuna çıkıp gireyim arkadaşlar. Bug keşfetmiş olabiliriz. Şu an videoyu bitirmeyeceğim çünkü bug mı oldu? Oyunda mı acaba sıkıntı var? Belki bir güncelleme geliyor olabilir. Ya da belki oyunda bir bug'ı düzenliyor olabilirler. Yine açılmazsa videonun kapanışını yaparım ben. Çünkü açılmayacağı benziyor. Açıldı. Etkinlikten ödül almışız. Buradan ödül mü var? He arkadaşlar, ben şunu size söyleyecektim. Ben sürekli unutuyorum, unutuyorum ve unutuyorum. Arkadaşlar ben şu zor görevleri çok uğraşıyorum ve tamamlıyorum arkadaşlar. Ama her zaman almayı unutuyorum. Bir kere de şey olmuştu. Bir karşılaşma kazan görevi varmıştı. Ben onu yapmıştım. Ama akşam telefonun şarjı bitmek üzereydi ve çok ısınmıştı. Telefonu kapattım. Sonra dedim yarın düne döner tekrar alırım dedim. Ama düne dönüp alamıyormuşsunuz. Ben de bir kere oldu bu. Yine olmuş. Yani 60-60. Şu an 120 alırdım. Yeni duyguyu almaya yaklaşırdım. Hatta alırdım bence. Şu an 60-60 desen 778. 760 60 ekleyelim. 820. 820 60 ekle. 880. 18 ekle. 898. 898 yani benim bugünkü görevde, yarınki görevleri bitirsem o yeni duyguya illa gelirdim ama ben sürekli iki kere unuttuğum için gelemedim. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle oldu. Battle Pass'in ücretsiz yolundan hepsini aldık. Tek üzüldüğüm yanı altın alet kutusunu açmak için bastım, algılamadı sandım. Bir kere daha bastığım için hızlı bir şekilde açılması ve ondan da bir şey çıkmaması oldu. Ama güzel bir şekilde Battle Pass'imizi 778'e kadar kastık, açtık. Sonra gittik şuradan iki tane altın kasa açtık. Sonra gittik öğeleri açtık. Böyle dolu dolu bir video oldu. En sonunda da bir maç yaptık. Maçta da takım beni taşıdı. Ben de onlara biraz yardım ettim. Ve maçı da güzel bir şekilde kazandık. Ben şey anlamadım. Burada toplu ödül yazıyor. Ama neyi toplayacağım ben? Bunu toplayabiliyor muyum? Bunu toplayamıyorum. Acaba şey mi diyor? 6 karakter öldürdüm, premium kartı etkinleştir ve bunu al mı diyor. Anlamadım ben. Etkinleştirmeyeyim ama. Para yok bizde, biz fakiriz. Neyse arkadaşlar.
Güzel bir video oldu. Bu video bu kadar olsun. Yani bu kadar olsun bence de çünkü 16 dakika oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı kapanış yapamadım. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok güzel olur. Az önceki fail'i de fark etmediniz, tamam mı? Neyse, görüşürüz. Öbür videoya görüşürüz. Bay bay.